Getir abi arabayı. Getir, yasla yasla. Sağ, sollu. Wo, wo. Sevgili izleyenler, üçüncü bölüme hoş geldiniz. Sollu gel. Tamam. Dimdirek gel. Yılanı ezdi herif arabayla.
<laughs>
Sol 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 sol. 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 Tamam, sol sol, azıcık sol. Çok kötü oldu ama güzel, neyse.
Altan sal altına gireceğim. Giremiyor. Ya bak sikerim ha.
Niye yapamıyoruz kaynak?
Sen bana bir sal.
Altı temiz arabanın.
Ver altını yapmayacağız çünkü. Sal bana.
Ne yapıyorsun şu an? O. Abi klostrofobim tuttu benim. Niye buradayım?
Yani Altan'ım. Bak sonunda bir izleyici kazandık Berkay. Öyle düşün bir de.
Helal.
Ama orospu takip etmiyorum. Kaşar yine beni soktu.
Lan bizimkiler neyleri?
Beko bunları alsak mı lan? Bunları.
Onu alalım. Alabildiğimiz yer.
Aa yukarıda var aslında bizim bunlardan.
Evet diyorum ya.
Tamam siktir et o zaman devam.
Bir dakika dur ya, bakınalım sağa sola neler var. Ay dur, seni aldım, pardon.
Beni beni aldın ama. Beko lastikleri değiştirsek mi komple ya?
Burada birileri ölmüş.
Hı. He Berkay.
Ha, ölen arkadaşını canlandırabiliyorum buradan.
Hmm.
Ya şunu alamıyor muyuz ya? Biraz motorumuzda biraz problem var.
Gel o kadarcık olur. Altan'ım geri gel. Gel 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 gel.
Yok bir şey, yok yok. Yok bir şey, yok yok yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Geldim.
He. Yine kaldık ya.
Ben araç nasıl böyle durabilir?
<laughs>
Ya. Yılanın ayrı sikeceğim, bunu ayrı sikeceğim Allah Allah.
Nasıl atlıyor köpeğe bak. Bekle bekle sakin. Arka niye olmuyor ya? Ha tamam.
Diğer tarafa bas.
Tamam.
Tamam kapat.
Abi direksiyonda mısın?
Hmm.
Abi tut tut durdur arabayı, ileri al. İleri al. Hı diyor.
Alamıyorum oğlum.
Abi niye?
Gaza basmıyor.
Abi çalıştır arabayı. Gaza basmıyor nedir? Dur. Dur. Gidiyor.
Arabayı önden bir şeye bağla.
Ya Allah'ım. Allah'ım. Sakin. Bir şey yok. Gaz verme. Ya nasıl düşürdün? Nasıl ya? Sağlı yap. Sağlı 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 sağlı.
Tam şeyi çek.
Tamam. Lan dur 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 dur. Dur dur.
Evet Bay Zeki sendeyim şimdi.
Remote'u kaybettim dur.
O ne lan?
Kontrol. E, winch. Abi sen niye böyle geldin ya?
Abi sağdan gel abi.
Niye taşak geçiyorsun?
Al sağdan gel, ebemizin amını gördük. Ben sana dedim sağdan değil diye.
Tamam, ileri ileri gaz. Bekle. Bekle. Sa- sakin. Tamam, sol yapam. Abi buradan sağ olduğunu düşünmüyorum. Buraya gideceğiz. Buraya. Bur- buraya gelmemiz lazım.
Ya senin ben göt deliğini sikebilir miyim?
Neden?
Ben keyfim ve kahyası öyle istiyor ya.
Tamam bekle. Kahya'yı bekle, göreceğiz şimdi. Hareket etme, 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 etme.
Ya sikerim beni bir sal.
Eziyorsun beni. Ne ne sal? Ezildim. Kemiklerim kırıldı. Öldüm.
Geri canlandırırım şunu.
Abim bir sabit dur abim. Abim. Abem bir dursana abem. Abem nereye gidiyorsun?
Bir dakika durursan arabayı düzelt. Niye takıldım oğlum?
Geri. Tamam dur. Dur. Hareket etme. Dur dur dur. P'yi al, bir şey yap. P yap. Allah'ım.
Yapacağını şu ya.
Ha? Bir saattir şu aynı sigara içiyorum. Bir saattir yak yenisini ya. Bir saattir şuradan çıkmaya çalışıyoruz ya.
Araba zıpladı Berkay daha demin, farkında mısın?
Beni ezdin çünkü. Neden olabilir? Zıplamışmış. Herif ezdi bizi ama.
Ya ne olacak? Af ezilsen ne olacak?
Oradan mı gideceğiz?
Başka nereden gideceğiz?
dokuz mil diyor. Şu, şurada bir şeyler var. Şurada bayağı bir şey var. Bir geri gel ya. Neymiş bunlar? Aha. Meat party mi? Ne bu? Ananı sikeyim.
Beko ben bir şey çarptım.
Bir şey ol. Öldüm ben. Bence geri gelmen lazım. Benim bir anda Allah aşkına seni görüyorum şu an. Sen ağacın içindesin ya. Benim bütün kemiklerim kırıldı. Ben ölüm döşeğindeyim. Oradaki git git şeye bas, aynen oradaki şeye bas.
Aa tam.
Mezara bas. Ben nasıl öldüm ya? Reis ben öldüm az önce. Ben bir şey yedim ve öldüm.
Her buldum boku yeme sen lan.
Ama öyle değil. Şu meat patty'yi yeme sakın. Ama bira içebilirsin. Bira sağlığa. Aa, motor yağı. Bu ne? Losyon. Soğuk kahve. Kaset var. Ben bir kahve içeyim. Oo. Geliyorum.
Reis ne yapıyorsun? Ağaca girmişsin. <laughs> Fırlatmak çok iyiymiş. Bir dakika ya, şey nerede?
Beko.
Bir dakika. Oo bir dakika, bu e, çek, çekme aleti burada değil.
Kendini çek. Tam şuradakini al.
Bir dakika bekle abi, kaybedemeyiz. Öyle bir lüksümüz yok.
Oğlum şurada bir tane daha var ya.
Yok işte, yok. Hah, buldum Allah.
Niye?
Allah'tan buldum.
Niye? Nasıl yok oğlum?
Yok. Ne oldu arabaya?
Ne oldu oğlum arabaya?
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Ne yaptın oğlum arabaya?
Bir şey yapmadım, sadece kolu çektim. Ne yapacağız bunu?
Ya dur hallediyorum. R'ye bas. R'ye bas.
Dur dur sakin, tamam. Aleti düşürdüm. Aleti kaybettim. R'ye mi basayım?
R'ye bas diyorum, çekmiyorum. Çek. Bekle. Berkaycığım aleti bir salar mısın rica etsem? Şunu yapmak çok zor değil ya. Çektir arabayı. Motor yağı mı? Lazım olur. Motoru arabayı tekrar aşağı götür Berkay.
Ağacın içine girmiş ya.
Amına koyayım.
<laughs> Abi arabadaki her şey gitti ya. Ha, Allah'tan buradayız.
Neredeyiz?
Aşağıda da yol var sanki. Bunları topla.
Tamam. Berkay. Arabayı getir içeri.
Salamı yeme. Ha, burger pekmiş bu. Bu niye? Epirfen. Bunları alalım abi arabanın içine Allah aşkına.
Onu al. Arabayı içeri sok.
İçeri mi sokayım?
Sok da kaynağını yapayım.
Tamam.
Şu sesini de düzelt.
Neyimi düzelteyim?
Oyun içi ses geliyor.
Tamam, halledeceğim.
İyi mi?
Hı hı.
Ne güzel park etmişim ya.
Ne kaynatıyorum be?
Oldu mu ses?
Evet.
Şimdi, <laughs> aa, ne yapıyorsun lan? <laughs>
Ne oldu oğlum?
Sen hareketlerini görmüyorsun herhalde. Ne oluyor lan? Aa bir dakika dur. Allah Allah. Ağır jandarma sesi geldi ama.
Yok bir şey deneyeceğim.
Denemesek mi?
Yok. Öyle bir şey değil lan. Ben bunu buraya koyabiliyor muyum? <laughs> Nazım Hoca kullan.
Keşke. Keşke. Abi bağlanmış o galiba. Abi boşa düştü.
Çıkar.
Bence çıkmaz. Gittin amına. Ve yılan fırlattın kafama. Şu aşağıdan malzeme almaya gerek yok. Şey vardı ama orada. Yağ varili.
Ya gerek yok.
O lazım, o sen bilmiyorsun. Al ulan. Abi sağdan hafif sağlı gelebilirdin. Ne uğraştın be. Hani kulağa... Ah yine gitti. Kulağa elinle değil de ayak serçe parmağınla tutar gibi hareketler yapıyorsun ya.
Evet. Amacım o.
Ezdi beni, yine beni ezdi. Amına, amına.
<laughs> Ya.
Amına.
Ben bu arabayı buradan çevireceğim.
Allah. Allah çevirdin işte ya. Rahatladın mı? La dur.
El freni çektim oğlum, sıkıntı yok. İyi misin?
İyiyim. Daha her zaman iyiyim. Hazır, daima hazır. Allah.
Geç şoför koltuğuna amca.
Lan tutma beni. Tutmayın lan beni. Bindin mi?
Yürü.
Çevirdim anahtarı.
Ha şöyle gidelim ya. Ferah ferah. Ön cam yok.
Ankara <laughs> Karaltı tipini sikeyim, çok kısa.
Sol yap. Sağ yap. Sağ yap. Sağ. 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 Sağ yap. Sol yap. Sol. Komple sol. Dimdirek. Direkt. Sol yap.
Köprü var gibi.
Dimdirek. Buranın amına koy.
Köprümsü. Ben oradan geçiririm.
Bekle. Bas gaza, bas gaza.
Uçuracağız mı oradan?
Hı.
Ar Ayı geldi. Arabayı kırıyor. Amımıza koydular. Öldük. Neredesin?
İzliyorum, sen neredesin?
<laughs> Elimize verdiler. Abi ne olduk ya? Reis tepe taklak olduk ya. Çok güzel.
Gel çıkalım. Devam ederiz sonra.
Vallahi evimiz bellendi, halimiz. Aa, crate. Kasa var. Ya. Ah seni Cerrahpaşa.
At. Paslaşalım.
İçmem suyundan içmem.
Tut.
Onu ne oldu?
Elim sende.
Nasıl bir pas atıyorsun sen? Hı. Ah seni Cerrahpaşa.
Bak tuttum tut. Tuttum. Sıra sende. Tut.
İçmem suyundan içmem. Ah seni Cerrahpaşa.
Beni bunu. Bu nasıl pas atıyorsun sen ya?
Ben öyle şutörüm, ben biraz uzaklara atarım. Bir de söktürerek atıyorum. Vaa!
Tuttum.
Vallahi tuttu. Eşek. Vaa! <laughs>
O namına koyayım ya. Dur. Bak şimdi.
O da bir şey mi? He he şaka.
Gel la. Sıra bende.
<laughs>
Ee?
Herif yukarı çıktı ama. Aha. Uiii! Havada da sigaramı fırlattım, gördün mü?
Oha.
Sayı.
Bekle dur. Ayağımı kıracağım. Aa, bir şey olmadı lan. Bayağı kırılacak. Evet. Baba şerefsize bak, suya atlıyor. Sanki çıkmayacağız oyundan. Oha, buradan atarsan ölürüm. <laughs> Öldüm.
Bence güzeldi ya. iki, beş, altı kişi izle.
Bence de güzel bir oyun ya. üç üç bölüm çıktı. E devam da edilir tabii beğenilirse. Ay, sevgili izleyenler, eğer bu serinin devamını isterseniz, daha fazla böyle şebeklik, şaklabanlık izlemek isterseniz like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Sağlıklı günler dilerim. İyi günler efendim.